Otur. Otur Cio. Hayır. Al bakalım. Hayır. Al bakayım Cio. Hayır. Al. Al. Yiyecek mi oğlum? Yiyecek mi? Yiyecek mi Cio? Aferin sana. Aferin. Gel bakayım. Gel bakalım. Gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel. Otur Cio. Bekle. Yemiyorsun Cio. Yemiyorsun. Gel buraya. Otur. Otur Cio. Yat. Hayır. Otur. Yat. Aferin sana. Aferin sana. Gel bakayım. Otur. Hayır, yatmıyorsun. Hayır, yok öyle. Gel buraya. Gel buraya. Otur. Bekle. Bekle. Yiyecek mi Cio? Hayır, yemiyorsun.
Dışarıda söndürüyorum şeyimiz yoksa.
Yemiyorsun. Hayır. Aferin sana. Aferin.